Değerli Üstad Metin Özdoğan'dan Güneş Nereden Doğuyor adlı şiir. Güneşi hiç görmedim. Nereden doğup batar hiç bilmiyorum. Etrafım dört duvar, kuşlar bile gelmiyor. Pencerem yok ki konsunlar. Yağmurun yağdığını da görmüyorum. Dışarı volta avlusuna çıktığımda yerler ıslanınca yağmurun yağdığını anlıyorum. Çünkü yağan yağmuru görmüyorum. Dışarısını hiç bilmiyorum. İnsanlar dışarıda nasıl yaşarlar? Çünkü ben burada doğdum. Burada büyüyorum. Çocuklar oyun oynuyor mu? Ben oyun oynamayı bilmiyorum. Oyuncağım ve arkadaşlarım yok ki. Arkadaşımla oyun oynayayım. Hiç oyuncak görmedim ki. Hiç oyuncak görmedim ki. Sahi anne, güneş nereden doğuyor ve nereden batıyor? Yorum Recep Çakal.